Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni tırımızı aldık. Hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar yeni tırımızı. Evet, 2010 model MAN aracımız arkadaşlar. Ben bunun içini gerçekten çok merak ediyorum. Hiç bakmadım. Şu anda sizinle birlikte bakacağım. Bak bir modifiye edelim arkadaşlar. Şöyle bir ufak dokunuşlar yapmaya çalışacağım. Ama o da dediğim gibi genelde ben içiyle ilgileniyorum biliyorsunuz. Tekrardan bir şöyle bir bakalım abi. Evet, renkler. Oo, içi nasıl güzel. Vallahi beğendim, ben sana söyleyeyim. Yok. Gerçekten güzel değil arkadaşlar. Beyazı hiç beğenmedim bu arabada, yok. Çok yapmacık. Gerçekten çok kötü. Bak o fena değil, ben sana söyleyeyim ama neyse. Yok. Araç güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. 2010 model. Tamam, olur. Aslında bize bir lazım biliyor musun? Kolay iyi olur da. Bir düşünelim. Şöyle koysak bir daha o menüyü açmayız arkadaşlar. Neyse. Aracımız bu şekilde abi, gördüğünüz gibi. Bence gayet güzel. Şurada bir janta bakalım arkadaşlar. Bir tık biliyorsunuz parlak parlak oluyordu. Onu yapalım bence. Aynen, bu her zamanki yaptığımız işlem zaten benim rengini de yapıyordum. Tamam, kapak da yapıyordum. Tamam. Şimdi bu kadar yeter. Çok basit oldu diyeceksiniz. Evet, var. Basit oldu ama yapacak bir şey yok. Biraz para lazım arkadaşlar, para. Evet, işimize geçelim. Yeni bir iş bulalım hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım. Hem yeni tırımızla, evet, çamaşır makinesi teslim aldık. Tokat'tan Trabzon'a götüreceğim. Kendi memleketimden. Ben bu arada İstanbul'da yaşıyorum ama Tokat'lıyım yani. Evet, Tokat'tan Trabzon'a 360 kilometre 4 saatte arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Oo arkadaşlar gerçekten bakayım. Tamam. Aracımız harbiden güzel. Şöyle sileceğimizi açalım. Karlı havamızda arkadaşlar. İç aydınlatmamızı da açtık abi. Yok yok, neyse, bu havada kapat oğlum, bu havada cam açılmaz, kapat. Tamam, şimdi oldu. Evet, şöyle klimamızı da açalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Hadi bakalım, yolumuza devam ediyoruz. Ama bir saniye önce bir şey yapmam lazım şöyle, tamam. Şimdi oldu. Oo, ben yeni arabayı beğendim arkadaşlar. Yeni aracımız gerçekten güzel. Dur, sakin ol canım. Biraz ETS oynadıktan sonra tabii hatlar karışıyor, normal.
Evet, sar abi makarayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kışın kar lastiğimiz de var. Ayrıca zincirimizi de bağladık. İlk sefer, yani gerçekten ilk gen aracımda Tokat'tan Trabzon'a gitmek benim için çok güzel bir şans oldu.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Araçta navigasyon da var. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Evet, konsola da ihtiyacımız yok bence. Haydi gidelim bakalım. Bismillah diyelim. Ama yanlış gidiyorsun desene, nereye gidiyorsun diye.
Sağa dönün.
Aa, ama tamam, bir sıkıntı oldu. Bu sefer sinyal veremiyoruz. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse dur, onun için bir tuş ataması daha yapmam lazım herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videoda beni affedin. Birazcık sinyal vermeyebilirim. Bence sıkıntı olmaz. Ama şöyle bir aracımızı göstermek istiyorum tekrardan size. Bakın. Evet, ben gerçekten beğendim mal aracımızı. Şu ayakları tam kaldıramıyor musun? Neyse. Aha, çamaşır makinesi gözüküyor mu içinde? Yok, daha neler. Neyse. Arkadaşlar araç gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum gerçekten. Yorumlarınız benim için önemli. Şimdilik şöyle bir devam edelim. Sonra konsolumuzu açarız tekrardan. Haydi bismillah diyoruz. Yola devam ediyoruz abi. Araç çok güzel arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben ETS 2'de Tofaş'ta sıfır araba almaya gittim. O sıfır aldığım araba da gerçekten izleyince anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Sağa dönün.
Yani bu video ile o video arasında lütfen bir bağlaştırın arkadaşlar. Dediğimi anlayacaksınız. O yüzden fazla konuşmak istemiyorum ama sıfır bayiye gittim ve yeni tırımızı aldık. Size çok sürpriz bir video daha hazırladım arkadaşlar ETS'de. Onu da paylaşacağım. Oo, bak bak bak. Sesi de bayağı güzel. Tamam. Sevdim ben bunu. Evet, arabanın kalkışı da gayet güzel. Karlı havada yeni aracımızla ilk seferimizdeyiz arkadaşlar. Şöyle açalım yine.
Sağdan çıkın.
Evet, sağdan çıkalım. Gördüğünüz gibi klimamız açık. Şöyle radyoyu açmak isterdim ama size neyse. Tamam, radyoyu birazdan açalım ya da açalım. Biraz.
Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de.
Düz devam edin.
Tamam, koltuk ayarım fena olmadı bence. Bakalım şimdi anlarız. Tamam, güzel. Vallahi arkadaşlar ben aracı gerçekten beğendim. Ben MAN'ı çok merak ediyorum ama bu, yani şöyle söyleyeyim, en çok merak ettiğim aracı söyleyeyim ben size burada abi. Kesinlikle arkadaşlar Ford ve Volvo. Yani onları gerçekten sürmek istiyorum. ETS'de bayılıyorum zaten de. Ama ben MAN'ı da beğendim arkadaşlar. Karlı havada ilk seferim. Allah! Neyse, zincirimiz var Allah'tan. Şöyle konsolumuzu bir açalım tekrardan. Tamam, biraz böyle gidelim arkadaşlar. En azından yorumlarda belirtin. Oğlum ben saat takmıştım bu adama. Nerede benim saatim? Her arabada farklı saat takacaksak işimiz var yani. Ben şoför benim sonuçta. Neyse dur, sakin ol. Oo, araba iyi gidiyor arkadaşlar. Harbi hızımızı aldık. Allah. Tamam, olur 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 olur. Sıkıntı yok. Yok, iç aydınlanma yansın. Evet, dörtleri yaktık adama, biraz ağır kaldık çünkü. Evet, selamımızı verdik. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan girelim. Yavaş bir sakin sakin sakin. Evet, geçtik, 100 lira gitti. Şurada bir dursak mı diyeceğim. Sadece benzinlik, o yüzden devam ediyorum. Mazotumuz ne durumda bu arada? Mazot bayağı var arkadaşlar, yeterli. Tekrardan orta şeride geçelim. Yalnız ben bu arabayı beğendim bak, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar geçen BMC'yi sattım. Yani üstüne biraz para yaptım şirketimde. Doruk şoförümüz sağ olsun. Onu sürekli gönderdim işe. Bu sefer BMC'yi sattığım zaman 400 falan oldu. Bu sefer MAN'la BMC'yi tekrar aldım. Yani değişik bir strateji denedim orada. Allah. Oha. Oğlum ne oluyor lan? Harbi kayıyor mu bu gerçekten? Oo, çok iyi bak. Allah. Tamam oğlum. Tamam lan. Allah Allah. Eğlenmeyelim mi kardeşim? Tamam, yaptığımız yanlış bak. Öyle şeyler yapma bir daha. Bize yakışmıyor arkadaşlar.
Evet, gerçekten karlı havada neler çekiyoruz neler abi ya. Allah! Oğlum. Evet, biraz böyle gideceğim. Havada çok kötü bir kar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama biz düzgünce sürelim. Hiç böyle sinyale gerek yok. Çünkü tek yön. Mecbur döneceksin. Ehliyet dersi de veririz yani, sıkıntı yok. Evet. Devam. Şöyle size biraz müzik, hafif bir tadında bir müzik keyfi yapacağım, bırakacağım. Sonra bana kızmayın.
Günaydın, ben uyandım, tatlı bir rüyaydı. Konusu aşk ben sen baş kahramanıydım.
Evet, arkadaşımıza selamını da verdik.
Aklım oyunca ah be, tuzak bulsam yolları. Sonu görünmeyen yoldan mısın? Sana dayandık, şimdi ağla ağla dönmem geri. Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor bu defa zor.
Evet, yeni tırımızla bir müzik keyfi arkadaşlar.
Nereden bakarsan bak aynı ki son, bu defa son. Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Oo, makasa da gireriz aynı zamanda ha.
Sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor bu defa zor. Nereden bakarsan bak aynı ki son, bu defa son. Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Abi nedir bu trafiğin sebebi? Aç yolu. Aa pardon. Kanka kolay gelsin, ben geçtim, haberin olsun. Allah. Vallahi sıyırdı. Kazaya sebebiyetten 2 yıl hapis. Sar beni sar. Yaşanılmaz. Evet. Nam. Ama man. Sen tersini anla, anladın mı? Oğlum camı kapatsana çocuk.
Günaydın, ben uyandım, tatlı bir rüyaydı. Konusu aşk ben sen baş kahramanıydım.
Evet arkadaşlar, çok bunaldım ama mecbur camı kapatacağız.
Aklım oyunca ah be, tuzak bulsam yolları. Sonu görünmeyen yolda mısın?
Aa, tamir yeri varmış lan.
Sana dayandım, şimdi ağla ağla dönmem geri.
Bak bak bak, eskilerden kim kaldı yanlamacılardan? Ey yavrum ey. Allah. Oy. Bak yaz bunu, yaz. Harbiyi kurtardık. Bunu yaz.
Bak aynı ki eski son, bu defa son. Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Gerçekten çok güzel yanladık arkadaşlar. Evet, biraz sinyali kullanmayacağız mecbur. Konsolu kapatacağım, daha iyi bir görüntü. Biraz yani tırın keyfini yaşamak istiyorum. Bugün yeni tır aldım, heyecanlıyım. Ama gerçekten dediğim gibi Ford ve gerçekten ETS'de iki tane sürprizim var. Mutlaka onları izleyin arkadaşlar. ETS2'ye tam gaz devam ediyorum. Bence o sürprizler sizi mutlu edecek. Yani videomu beğenip yorum yaparsanız ben de anlarım hani nasıl bir etki yaptığımı. Evet, şuraya biraz girelim. Bura neymiş lan? Vallahi acıktık. Harbi söylüyorum, acıktık. Yemeğe git abi, yemeğe git. Aa vallahi ne bileyim, biraz börek. Tamam mı? Kabak tatlısı, baklava. Baklava gider. Yanına da kola abi. Klasik. Hadi 70 lira hayırlı olsun. Canım afiyet olsun sana da. Hadi görüşürüz. Elinize sağlık. Çok güzeldi her şey gerçekten.
Bende. Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı. Bir şarkı yazdım, hisli çıktı.
Aslında arabayı yıkatacaktım da arkadaşlar, gerek yok. Yani niye gerek yok? Aslında 81 kilometre var. Yıkatsam yıkatmam lazım da. Şu an hiç sırası değil gibi geldi bana. Yani bunu birazdan yayınlayalım abi. İşimizi gücümüzü bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra yıkatırız. Aracı pis bırakmayalım. Evet, bizi darlama bak. Bizi darlama. Sıfırdan gidiyorum ya.
Evet, Trabzon'a girdik bence arkadaşlar. 42 kilometre kaldı. Bakalım Trabzon'a girdiğimizi hissedecek miyiz? Ben çok merak ediyorum. Yani bazı yerleri yeni yeni keşfedeceğiz. Yapacak bir şey yok abi. Yani işi de arttıracağım arkadaşlar. Artık taşımada çığır atlayacağız. Tehlikeli işlere gireceğiz artık. Zaten birkaçını aldım. Biraz daha alacağım. Hem fiyat artacak. Yani riskli taşıma olduğu için tabii. Ona göre bir tarifi uygulayacağız. Ya sen nasıl bir insansın be? Gel buraya gel gel. Bizi bitirdin be. Kamyonun sağ tarafı nasıldı? Oo, kamyon değil tır, özür. Tamam canım, kızma. Evet, biraz dinlenelim arkadaşlar. Motor gerçekten çok ısındı. Ne alakası var oğlum? Kış zaten ısınması lazım. Neyse. Olur olur, öyle ufak tefek hatalar olur. Hadi be kardeşim be. Yani şurada bizi gerçek... Allah senin ya. Abi bizi gerçekten kırmızıya yakalattı bu herif ya. Evet, az bir şey gelsek şöyle. 2 metre kala. Tamam lan. Tamam, ne kızıyorsun hemen? Allah Allah. Tamam oğlum ya. Kırmızı ışığı göreyim diye sen yeşil yansa basmayacaktın. Lan tamam tamam dur. Allah Allah. Çattık arkadaş ya. Al, rahatladın mı? Abi tırımız gerçekten çok güzel.
Sağa dönün.
Evet, güzel bir dönüş yaptık arkadaşlar. Geldik, Trabzon'a geldik abi.
Sağa dönün.
Çamaşır makinesini Arçelik'e getirdik, çaktırma. Bak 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 bak. Hop, dönüşü kes. Selamünaleyküm dayı. Getirdik bak, malları getirdik.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar tam teslimat geri. Tam teslimat geri abi, hiç gerek yok.
Bak yine benim taklidimi yapacağız bak. Bu sefer çok gittik çünkü dingil çok fazla. O nasıl park lan? Oğlum şeyi çok... Bak bak bekle bir. Çok hızlı dönüyor ya. Bir anda kasayı çeviriyor. Bak şimdi gideceğim böyle. Tamam sakin ol. Heh, bu kadar basit ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan gösterelim hemen. 10.000 lira aldık arkadaşlar. Ceza falan yok herhangi bir. Toplam 15'e geldi reklam falan derken böyle. Çok güzel bir iş yaptık gerçekten. Evet. Çok iyi diyor. Gerçekten işi tamamladık. Tokat'tan Trabzon'a 14 dakikada geldi. Yani her sen öyle algıladı işte. Toplam arkadaşlar 360 kilometre yol gitmişiz. 110 kilometre mazot yemişiz. 110 kilometre mazot. Evet gerçekten biraz çok çok zekiyim evet. Neyse 110 litre mazot arkadaşlar gayet iyi abi. Bu skorla devam. Arkadaşlar hala köpeğimize bir isim veremedik. Hani bana bir isim önerecektiniz. Hala bekliyorum, önermediniz. Bu arada şirketimizi yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü ben işçi alacağım. Bak. Oo abi gerçekten tırımız efsane duruyor. Man 2010 model. Fena değil, güzel. İçi falan da sevdim. Ben bu aracı sevdim. Biraz oynarım ama yine de tabii her zaman gözümüz yükseklerde arkadaşlar. Yarın bir gün bunu da satabiliriz. Şimdi dediğim gibi işte elemanlarımızı işte bak şöyle gösterelim. Doruk işte Mersin'den Boni yabancı bir ülke. İstanbul'dan Milano'ya gidiyor da Doruk, ikisi de Doruk. Tesadüfe bak. Nehir sekreter çıkar. Yo niye? Neyse. Tamam güzel. Maaşı Doruk. Güzel tamam. Bunlar işte arkadaşlar dediğim gibi bunlar da bize gelir getirecek ayrıyetten çalışanlarımız. İşte araçlarımız Fatih. Bu 2007 modeli ben sattım. Yerine bunu aldım ve bunu aldım. Yani biraz tuhaf oldu. Yeni model alacağım dedim, 2010 model alırım. Bunu da alırım. Ama bir çalışan da alamayacağız. İşte burada arkadaşlar bahsettiğim gibi bunları kesinlikle ruhsatları alacağız. Yani net alacağım abi. Bu aşındırıcı maddeyi aldım ama yetmez. Anladın mı demek istedim? Ofislerim zaten bir tane var. Bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Destek olmak için de abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.